Mekke 572. Ahlak, iffet, sadakat abidesi, ikinin ikincisi, Ebu Kuhafe'nin oğlu Hazreti Ebubekir geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ileride en yakın arkadaşı, sırdaşı, dostu olan Hazreti Ebubekir, gençlik döneminden itibaren kumaş ve elbise ticaretiyle uğraşıyordu. Hazreti Ebubekir, dürüst ticaretiyle kısa zaman içerisinde Mekke'nin sayılı zenginleri arasına girmişti. Daha İslamiyet gelmeden önce kötülük ve zulme karşı mücadele etmek amacıyla Hılful Fudul'ü Peygamber Efendimizle beraber kurmuşlardı. Bu dernek sayesinde pek çok mazlum insana Peygamber Efendimizle beraber yardım etme fırsatını bulmuştu. Hazreti Ebubekir, Arapların yaşadığı günah ve zulümle dolu hayatı hiç benimsememiş, atası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dini olan Hanif dini üzere yaşıyordu. Gençliğinde ticaret için gittiği Şam ve Suriye civarlarında Yahudi ve Hristiyanlarla tanıştı. Onlardan bir peygamberin geleceği müjdesini almıştı. Heyecanla bu peygamberi bekliyor ve o peygambere kavuşmak için dua ediyordu. 610 yılında yine bir kervanla Suriye taraflarına gitmişti.
Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Hazreti Ebubekir Mekke'ye geri dönmüştü.
Hey Mervan, ne var ne yok? Ben yokken Mekke'de neler oldu?
Oho! Neler olmadı ki? Senin şu sevgili dostun Muhammed var ya.
Yoksa ona bir şey mi oldu?
Oldu oldu. Senin o sevgili dostun peygamber olduğunu iddia ediyor.
Bunu kendisinden mi duydun yoksa başkalarından mı?
Bizzat ben şahidim. Muhammed atalarının dinini terk etti.
Aman Allah'ım. Şam'daki Yahudi ve Hristiyanların yakında gelecek dediği peygamber benim dostum Muhammed mi acaba?
Hazreti İsa'nın müjdelediği son peygamber senin yaşadığın bölgelerde ortaya çıkacak. Hazreti İsmail soyundan gelecek. Benim sana tavsiyem ona tabi ol.
Muhammed şimdi nerede?
Hatice'nin evinde.
Pekala, bana müsaade. Ya Muhammed, atalarımızın dinini terk... İşte Ömer, işte Ebu Ubeyde. Hangisini dilerseniz ona biat edip bağlanın.
Hayır, olmaz. Halifelik konusunda kimse senin önüne geçemez. Sen Kureyşli muhacirlerin en faziletli olanısın. Resulullah Efendimizin de namazda halifesisin. Efendimiz hastayken namaz kıldırman için seni seçti. Eğer içimizde en hayırlı sen olmasaydın seni seçmezdi. Bu nedenle senin halife olman gerekir. Uzat elini, sana biat edelim. Ebubekir, haydi minbere çık.
Yüce Allah bizlere peygamberi aracılığıyla kitabını gönderdi. Ona sarılırsanız doğru yolu bulursunuz. Yüce Allah bizlerin yönetimini hayırlı bir kişiye nasip etti. Ebubekir, Resulullah Efendimizin arkadaşı ve onun mağaradaki yoldaşıdır. İkinin ikincisidir. İçimizde en fedakar, malını Allah yolunda en çok sarf eden de yine odur. Kalkın ve ona biat edin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ben sizin en hayırlınız değilim. Ama halife seçildim. İyi işler yaptığım sürece beni destekleyin. Yanlış işler yaparsam beni uyarın. Emanete sadakat doğruluktur. Yalancılık ise hainliktir. Benim yanımda içinizden zayıf olanlar, hakkı alınıp kendine iade edilene kadar kuvvetli, kuvvetliler ise zayıf sayılır. Herhangi bir hakkın yenilmesine izin vermem. Allah'ın sizi zayıf düşürmemesi için Allah yolunda cihadı terk etmeyeceksiniz. Toplumda kötü işler yapılmayacak. Yoksa Allah size bela yağdırır. Allah'a ve elçisine itaat ettiğim sürece sözüme uyunuz. Eğer Allah'a ve onun peygamberine isyan edersem, o zaman bana itaat etmeyiniz. Beni kılıçlarınızla düzeltiniz.
Hazreti Ali de Hazreti Ebubekir'e biat ederek ona bağlılığını bildirdi. Hazreti Ebubekir tüm inananların onayıyla Müslümanların ilk halifesi oldu. Ama onu çok zor görevler bekliyordu.
Temsilen geldiğimiz kabilelerimizin değişen durum karşısındaki teklifleri şunlardır. Namaz kılmaya devam edeceğiz ancak zekat vermeyeceğiz.
Olmaz. Zekat dinin esaslarındandır. Zekat vermeyenlerle savaşırız.
Onlarla nasıl savaşırsın? Yoksa Hazreti Peygamber Efendimizin insanlarla La ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emrolundum sözünü unuttun mu? Kim la ilahe illallah derse malını ve canını kurtarmış olur. Bundan sonrasının hesabı Allah'a kalmıştır.
Allah'tan peygambere inen vahiy kesildi. Din tamamlandı. Ben sağ oldukça o eksilmeyecektir. Allah Teala yüce kitabında namaz kılın ve zekat verin diye emrediyor. Vallahi zekatla namazın arasını ayırmak isteyenlerle savaşırım. Zekat fakirin hakkıdır. Allah'ın Resulüne verdikleri bir keçiyi dahi vermezlerse onlarla savaşırım.
Doğru söylüyorsun ya emir el müminin. Sen haklısın.
Halid bin Velid komutanlığındaki ordu zaferden sonra Medine'ye döndü. Eski görkemini ve etkileyiciliğini kazanmıştı. Dinin esaslarından asla taviz verilmiyor, Arap kabileleri üzerlerine düşen zekatları düzenli olarak gönderiyorlardı. Allah'ın indirdiği dinin zararlardan korunması adına yapılan bir savaştı. İslam devletinin önündeki tehlike bununla bitmiyordu.
Allah'ın ismiyle sefere çıkan ordumuzun yine Allah'ın izni ve yardımıyla kazandığı zaferler bütün İslam ümmetini yanı sıra bizi de sevindirmektedir.
Bu savaşlarda Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen hafızlarımız ve imamlarımız da şehit olmaktadır. Ve bu beni tasalandırmaktadır.
Şehitlik büyük mertebedir. Sadece hafızlarımız değil, gözümüzün nuru nice evlatlarımız İslam'ın yüceltilmesi uğruna yürütülen savaşlarda şehit olmaktadır.
Ne var ki Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen hafız-ı kurraların savaşlarda şehit edilmesi, gerek bizim için, gerekse yüce dinimiz İslam için büyük tehlike arz etmektedir. Kur'an'ı ezbere bilen bir nesil yok olmaktadır. Maazallah yüce kitabımız kaybolma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bir an önce Kur'an ayetlerinin bir araya toplanmasında büyük yararlar vardır.
Dediğin önemli bir sorun.
Kur'an'ın dağınık şekilde durması, yıllar sonra onun unutulmasına neden olabilir.
Allah Resulü'nün yapmadığı bir şeyi ben nasıl yaparım?
Allah Resulü hayattayken vahiy devam ediyor, sürekli yeni sureler ve ayetler nazil oluyordu. Peygamber Efendimizin ömrü kafi gelse muhakkak Kur'an'ı bir kitap halinde toplardı.
Evet, çok doğru söylüyor.
Haklı, haklı, çok doğru.
Ama toplamadı.
Toplamadı ama yazdırdı. Efendimizin sağlığında bütün Kur'an ayetleri ve sureleri yazıya geçirildi. Sen yeni bir şey yazmayacaksın. Sadece deriler üzerinde yazılı olan ve dağınık haldeki ayetleri ve sureleri bir araya toplayıp koruma altına alacaksın.
Doğru söylüyor.
Evet.
Çok doğru.
Evet, evet Ömer haklı.
Kesinlikle haklı.
Kur'an ayetleri düzenli bir şekilde bir araya toplatılmalıdır.
Çok doğru.
O zaman derhal Zeyd bin Sabit'i çağırın gelsin.
Zeyd, Hazreti Halife seni çağırıyor.
Hayırdır inşallah.
Merak etme, hadi gidelim.
Peki, halifemizi bekletmeyelim.
Buyurun gidelim.
Otur Zeyd. Sen akıllı bir gençsin. Bizlerin sana güveni tamdır. Allah Resulü'nün vahiy katipliğini de yapmıştın. Senden Kur'an'ı toplayarak bir araya getirmeni istiyoruz.
Benden çok önemli bir şey istiyorsunuz. Bana önerdiğiniz bu görev, kocaman bir dağı yerinden kaldırmaktan daha zordur.
Yani bu sözlerinle ne demek istiyorsun?
Ömer! Sana güvenimiz tam dedim Zeyd. Yoksa bu görevi kabul etmek istemiyor musun?
Hayır, bu şerefli görevi kabul ediyorum. Sadece görevin ne kadar zor olduğunu belirtmek istedim.
Zor olduğunu biliyoruz. Üstelik sorumluluk isteyen bir görev. Ama bu görevin üstesinden geleceğine inanıyoruz. Ayrıca bu görevi kabul ettiğin için hepimiz sevindik.
Peki bu işi nasıl yapacağım?
Sen Resulullah'ın yanında zaten ayetleri yazmıyor muydun? Zaten sen neyin ayet olduğunu, neyin olmadığını biliyorsun. İçimizde Kur'an'ı en iyi bilen sensin. Sana güveniyoruz.
Sen yine de insanlardan iki şahit iste.
Babam gelmiş olmalı.
İnşallah hayırlı haberlerle gelmişsindir.
Babam geldi, yaşasın.
Ne oldu oğlum? Seni öyle alelacele çağırmalarının sebebi neymiş?
Halifemiz ve arkadaşları Yüce Kur'an'ın kitap haline getirilmesine karar vermişler.
Seni niye çağırmışlar oğlum?
Bana da Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirme görevi verdiler.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Gittiğinde çok korkmuştum. Ama öyle güzel bir müjdeyle geldin ki korkum mutluluğa dönüştü.
Bu kutsal görevde Allah yardımcın olsun.
Babacığım, biz de sana yardımcı oluruz.
Elbette yavrularım. Bu kutlu görevde tüm Müslümanlar el ele vereceğiz. İnşallah gelecek kuşaklarda Kur'an'ı öğrenip yaşayacaklar. Böylece Kur'an kıyamete kadar doğruluğunu muhafaza edecek.
Birkaç haftada görevini başarıyla tamamladığını öğrendik. Sevindik. Yüce Allah senden razı olsun.
Yüce Allah sizden de razı olsun efendim. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'in ayetleri kürek kemikleri ve deri parçaları üzerine yazılıydı. Biz bu ayeti kerimeleri eksiksiz olarak topladık ve bu kitabı hazırladık.
Allah sizden razı olsun. Böylece Kur'an ayetleri bir araya getirilip toplanmış oldu.
Medine, 634. İslam ümmetinin lideri Büyük Halife Hazreti Ebubekir hastalanmıştı. Sahabe-i kiram onun için dua ediyorlar, iyileşmesi için ellerinden geleni yapıyorlardı. Ama halife anlamıştı. Artık dönüşü olmayan bir yola girmek üzereydi. 62 yaşındaydı. Artık ne fark ederdi? Alemlerin efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bu dünyadan ayrılmamış mıydı?
Abdurrahman, halife için yüreğim yanıyor.
Babam halife için dua etmekten başka çaremiz yok. Yüce Allah doğrusunu bilir.
Ey Abdurrahman bin Avf, bana Ömer'i anlatır mısın?
Ey Resulullah'ın halifesi! Ömer insanların en hayırlısıdır. Ama biraz heyecanlı, öfkesinden endişe ediyorum.
Ömer'i pek çok defa dikkatle gözledim. Eğer ben bir konuda yumuşak davranırsam, o öfkeli davranıyor. Tersi durumlardaysa, yani ben bir işe kızınca, o beni yumuşatıyor. Fakat bu anlattıklarımı kimseye söyleme.
Olur, kimseye söylemem.
Bana Osman'ı gönderir misin? Gel, şöyle otur Osman. Osman, Ömer hakkında ne düşünüyorsun?
Sen benden daha iyi bilirsin.
Olsun, sen yine de fikrini söyle.
Vallahi içi dışından daha iyidir. Bana sorarsanız aramızda ondan daha iyisi yoktur.
Allah sana merhamet etsin Osman. Söylediklerimi yaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, Halife Ebu Bekir'in bütün Müslümanlara vasiyetidir. Ben size Ömer bin Hattab'ı halife olarak bırakıyorum.
Sizin için en hayırlısı O'dur. Öldükten sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gömülmem ne güzel olur. Ey Rabbim! Beni Müslüman olarak öldür. Beni salihlerle beraber kıl. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve yine hepimiz Allah'a döneceğiz.